Nereye gitmişim ki ya?
Evet, adada e, sekiz dördüncü günümüz. Aloe vera. Aloe vera. Vela.
Kokonatı kırıyorduk değil mi lan?
Ee, ne? Coconut'a bakayım.
Kokonatı kırıyorduk.
Eğer bak drink bak drinkable yazıyorsa içilebilir.
E tamam. Nasıl yapıyorduk? Yere attım.
Bak empty mesela.
Aldım bunu.
Şu an boş. Şu an kırarsan yersin.
Ha doğru, empty boş dedim ya.
İngilizceniz nasıl?
<laughs> Allah var ya öyle bir unuttum ki amına. Geçenki şeyden sonra biz ama unutalım amına koyayım. Bu arada elli iki almış.
<laughs> Hadi be.
Vallahi.
Ha sıçayım be. Yapacak bir şey yok kanka. Ben, benim bu kadar.
Bizim de bu kadar belki.
Üç kişi bir sınavdan geçemedik. <laughs>
Ya iki oğlum ne heyecanı, onu sayma.
O baktı. O şey moral verdi. Yaparsınız, yaparsınız. Şimdi en son biz ne bakıyorduk ben bilmiyorum. Bir adaya gidip gelmiştik. Bizi dövdüler. Burada farklı farklı bitkiler var. Aa dur. Farm sapling. Bu işe yarıyor. Bunu en son şeyini yapıyorduk. Ticaretini yapıyorduk. Yani. Ee, kimse yok. Nasıl atıyorduk? Ee, Q. Ha.
Bağırlar,
Şunu atıyorduk.
şerefsizler, bir tane mi kokonat yok?
Ağaçlara baksana oğlum.
Bakıyorum.
Su için mi?
Ha.
He, ben alayım da su için.
<laughs> Ne amına.
Şöyle yapalım. Ama bu şekilde de ağaçları bitiririz ya. Bak bu alarmı ben... Sus lan!
Kaldır beni, düştüm yere.
<laughs> Nasıl düştün?
Palmiyelerin oraya gel.
Geri zekalı embesil ya.
Sola doğru, sola doğru gel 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 gel.
Görüyorum, görüyorum.
Ha görüyor musun?
Bekle dur. Bandaj nerede? Bandajsız kaldırabiliyor muyum lan acaba? Geleyim de.
Dene bakayım.
Bandajsız kaldıramıyorsam sıçtım. Bandaj yapamam. Lan!
Efendim abi.
Bayılmış. Bayılmış pezevenk. Bekle, bandaj yapacağım. Şu saat sus! Bir tane ip, bir tane şey. Tamam. İpimiz var mı? Yok. Kanka bir altı ay beklesene, ip yetişsin.
Ha? Öyle yok mu direkt?
Yok geç, ölmeyi boş ver. Şu an kulağımın dibine ne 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 diye çalıyor şu an, çok sinir oldum.
Efekti baka girdi.
Bir tane bandaj yok mu lan hakikaten? Hah dur.
Bir tane bandaj yok mu lan hakikaten?
Dur.
Benim tansiyonum düştü yoksa biliyorsun.
Ey biz bunun içinde e... Kanka biz burada bir şey unutmuşuz da.
Unuttuk.
Neden ona? Botun içinde et unutmuşuz, çürümüş o. Kalk kalk.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Bayıldı numarası yapıyor. Kalk. Şu saat şu saat kalk. Heh.
Yine düşeyim de mi?
Gel buraya. Güzel <laughs> bir sokarım.
Abi bir tane kokonat ya. Benim kokonatım niye çalıyor bunlar?
Şimdi biz ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Bir bakalım.
Ne yapacak?
Ee, şimdi ateşi yak. Ya da dur yakma. Boş ver.
Ateş nasıl yanıyordu ki? Ya oyun amına koyayım ya.
Boş ver, boş ver, masraf. Ee, bir tane balta yapabilir miyiz? Yapabiliyoruz. Ama bu baltayla işimiz yok.
Üstü kalmamış.
Şimdi bizim bu ocak yapmamız lazım. Ocak yapmamız şart şimdi.
Karnım da aç. Sağlığım yok. Yemek, su.
Şey, şuradan Hindistan cevizi kır.
Nerede?
Yerde gerizekalı Hindistan cevizini kır ye. Clay. Kill. Bu oyunda kill nasıl bir bok ben hiç bilmiyorum ki. Görmedim ki.
Ha.
Bu ne?
Ben şuraya bir uzanayım ya.
Yemek konusunda Allah'a şükür bir sıkıntımız yok. Recycle. Araç konusunda da pek girmeyeceğiz. Farming'e zaten farming'in içindeyiz. O yüzden geç. Uç, uçak mı? Yok ananın nikahı.
Uçak yapabiliyorsak gidelim.
Uçak yapabiliyoruz da daha açılmamış. Hikayeye göre gideceğiz. Daha eksik parçamız var. Çok fazla. Şimdi bu oyun hakkında pek bilgim yok ha. Bir bak bilmiyorum. Gelsene şu çantayı aç.
Hangi çanta?
Gel bak şunun şey içinde çanta var.
Ben amına koyayım ya. Nerede çanta lan? Ha şu.
Ya bak şu şu.
Tamam ne güzel et işte.
Çürük geri zekalı.
Mal.
Neresi güzel?
Abi et işte ne olacak?
Proteini orada değil mi? Onunu satayım. Geleceğimden <laughs> parlak lan bu. Ah be şöyle gözümüz gönlümüz açılsın.
Ben gidiyorum ben.
Gel buraya. Bak botuna bir tane.
Galatasaray.
Ne yapacağımı da bilmiyorum ki.
Ne yapacağız ya?
Bilmiyorum. Ee, şimdi...
Yak kasaları.
Dur. Görevimiz var mı? K'ya basayım. Bir şey gözüküyor mu? Gözükmüyor. Bir şey de söylemiyor. Neyse bir bok bulacağız. Bekle. Şimdi ne eksikse onu yaparak gidelim. Şimdi bir kere su eksik. <laughs> Suyumuz hiç yok. O yüzden su ihtiyacımızı ve ip ihtiyacımızı karşılayacağımız şeyler burada ağaçlar. Ama ağaçların tepesini şey yapamayız. Sakın suya girme. Zehirlenirsen bir de ben seni yatırır gondiklerim.
Suya girip zehirlenmek?
He?
Nasıl yani?
Yılan ve e, yerdeki birkaç şey seni zehirleyebiliyor.
Yani suya girme deyince ne bileyim.
Suda da mercanlar var. Mercanlar da seni zehirliyor.
Tamam hadi gel açılalım gidelim bir yerlere ya.
Daha bir bok yapmadık. Bir durun.
Tamam ben gidip geliyorum.
Ölme. Opsiyonel değil. Bekle ben seni. Bekle ben.
Bot orada kalır, bir şey olmaz, en fazla bot kalır.
Ben, ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Küreği al.
Kürek neredeydi?
Dur. Şey şu çantayı boşaltayım. Dur. Gel. Pezevenk dur gitme. Beni de al. Gitme gitme geri dur. Bir dur.
Sana yaklaştım. Gideceğim şimdi, sokacağım ha.
Şunu çekici atıyorum. Daha da bir şey var mı? Yok. Mızrağı aldım. Mızrağın var değil mi?
Var.
Tamam. Buradaki etleri falan alma. Çıkamıyorum ha. Şimdi bu adayı unutmamamız lazım. Şu solda bir yere gitmiştik. Şu önümüzdekine gidelim.
Önümüzdekinin biraz daha sağ tarafına bak. Gemi mi o?
Kaybolmayalım da. Bilmiyorum. Önümüzdekinin birazcık daha sağına bak.
Şu an tam önümüz.
Tam önümüz. Bende orada bir şey gözükmüyor. Yok ada o.
Gerçekten mi?
Ada o.
Oğlum tam karşımızda ya.
Ada işte.
Emin misin? Ona göre şuna döneceğim tekrar.
Evet ada kanka, ağaçlar büyük.
Ha iyi bakalım. Suya ihtiyacım olduğunu ben de biliyorum. Denizdeyiz. Hiç bir iki yudum al bir şey olmaz.
Sonra böbrekler niye iflas?
Sanki ben gerçekten kürek çekiyorum. Öyle bir terledim.
<laughs> Sohbetin de çok iyiymiş. Yarım saattir kürek çeken bir bok yapmadım.
Sokacağım sohbetine şimdi.
<laughs> Şimdi tut, tut, tut.
Koyayım her şeyi tutacağım. Ya amını.
Tamam in in. Yılan ve domuzlara dikkat et.
Abi ananı. Oğlum şu küreği nasıl koyacağım?
Ver.
Heh tamam.
<laughs> Dikkat yani. Yengeçlere dikkat et, götünü ısırabilir.
Ya yılanın babası gelsin ya.
Bir tane uzun bir yılan varmış şimdi burada. Ee, kanka büyük yengeç var.
O yılan zannettim seni.
O da ah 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 vurma!
Evet gördüm. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum amına?
Vuruyor piç. Canım yok.
Biz buraya geldik mi ya?
Ölebilirim. Şu şey mavi morlara dikkat, dikkat. Her rengi saydım anasını satayım. Tutundum güzel. Burada köpek balığı var. Saygılar abi. Sevgiler, ee, severek takip ediyoruz.
Oğlum.
Ananı satayım, her şey var. E bunun alt katı da var da.
Bir şey var mı? Yok. Alt katına inemeyiz. Kalk.
Neden?
Köpek balığı var dedim ya pezevenk.
Aslında hiçbir şey yok ki.
Tamam o zaman boş ver. Şuraya yüzeceğiz. Hızlı ol.
Deli! Yap.
Şu şakana sıçarım, mızrağı atarım götüne.
Oğlum biz buraya gelmiştik, hatırlıyorum ya.
Yok oğlum buraya gelmedik.
Şu arkasındaki gidelim mi hemen? Tamam susarım, tamam biliyorum. Ne yapmam gerekiyor ya?
Bunlardan birkaç scrap alalım. Şu dev yengeçleri boş ver. Bir dakika. Şu küçük şeyleri almam lazım. Bunlarda yaprak var. Al.
Piç.
Gelme!
Artık ananı bacını hop diyeyim gireyim.
Aa gel gel gel. Ana, kokonat kokonat.
Hop bir hop yapayım. Tamam bende de var.
Kokonat bulalım gel.
Tamam kokonatın kabuğunu kırdım şimdi.
Tamam.
Tamam. Şimdi ne yapacağım?
İç.
Hiç. Ha tamam. Niye hala ötüyorsun? Ötme artık!
Ağaçtan düşünsene, ağaçtan zıplıyorum, ayağım takılıyor, ölüyorum.
Doğru aslında ama. Çünkü bandaj bilmiyorum yapması falan da. Köpek balığını gördüm. Puşt. Selam verdi gitti amına.
Abi selamun aleyküm, ne yapıyorsunuz? Yemeğini iyi bir şekilde ye. Canımız kanka otomatikman dolmuyor. Hep bandaj ya da iyileştirici bir şey yapmamız lazım.
Niye ötüyorsun? Niye?
F'ye basılı tut bakayım.
Canım gidiyormuş. Azmış canım.
Dur. Ananı satayım, ishal oldum.
Ben de, ben de diyorum ne oluyor amına.
<laughs>
Şöyle gözüm açık baktım dedim ne oluyor?
Benim karakter de osurmaya başladı bir anda. Eyvah! Kaan!
Ha.
Dur! Gel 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 gel. Bak. F'ye basılı tut.
Ha.
Birkaç kere sol tık yap, statü efektine bak.
Bir şey yok.
Hiçbir şey yazmıyor mu? Ananı satayım, ben susadım.
Ha.
Ya ishal olmak bok gibi bir şey ya. Susadım. Yarım saat iki tane kokonatı suyunu sıkmakla uğraştım. Hemen sıçtım.
Bunda var mı? Bunda yok.
Şu karşıdaki yere gidelim diyorum.
Tamam gidelim de kanka suyu bulmam lazım. Çok susuyor benim piç. Kokonat görüyor musun?
Oo, bunların çok oldu. Vallahi görmedim.
Anasını yolunu yordamını ya. Heh. Senin ananı ağlatırım. Aa! Gelme. Merhabalar. Kokonat yer misin?
Yok.
Al şunu ye lan, benim göt cırcır.
Tam yere bırak.
Bırakamıyorum. Yerim yok. Dur bekle. Dur.
Güye basacaksın ya. <laughs> Benim göt cırcır.
O köpek balığı nerede? <laughs>
Bokumla döveceğim.
Bokumu yüzüne süreceğim.
Bizim ev neredeydi? Şurası değil mi?
Bizim şu...
Şu.
<laughs>
<laughs> Şunlardan biri işte ya.
Yani burada bir yerde. Bunu...
Ya tam sağındaki olabilir mi acaba? Şimdi arkanda, arkanda, tam arkandaki.
Ha şurası mı?
Tam arkan.
Şurası.
Ha.
Değil. O, bizim ağaçlar o kadar büyük değildi. Ananı satayım. Ananı satayım! Kaan hızlı sür!
Biraz sağında, sağında.
Gelme!
Ne oldu?
Köpek balığı!
Saldırıyor mu?
Hemen arkamızda. Yürü!
Saldırıyor mu?
Yürü git! Sakın! Götünden bir ısırık alacak.
Benim.
<laughs> Evet, ananı satayım. Lan! Git lan!
Lan.
Bak bak bize... Seni ananı...
Evet, yakında yüzüyor. Orası çocuk lan. Aa, bu köpek balığı değişik lan.
Evet. Atayım mı mızrak?
Benekli. Berk, önümüzdeki yer ne lan?
Bilmiyorum.
Ölme artık. Ananı götünden.
Kanka galiba köpek balığı bize boost atıyor. Ha!
Hayır be.
Ananı satayım.
Dalga çıktı amına.
Ben ölüyorum.
Ne oldu?
Suyum bitmiş. Dur.
Ölmezsin, geldik.
Dur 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 dur. Dur dur bir.
Al. Tsunami mi oluyor? Ne oluyor kanka?
Ananı. <laughs>
Berk! Berk canım!
Suya düştüm.
Berk canım az! Berk, Berk canım az!
Beni tut. Beni, Beni al. Bu nasıl bir duruş?
Öldün mü sen?
Evet.
Nasıl öldün? Nasıl alacağım seni?
Sağ tıka basılı tut bakayım. Elim boşken.
Elim boşken.
Tutabiliyor musun?
Ee, bekle bakayım, sana biraz daha yaklaşayım.
Ay, oğlum su beni öldürdü direkt ya. Sıçayım cırcırlığına. Hadi hadi hadi. Tutabiliyor musun?
Ben nereye geldik lan?
Kanka bilmiyorum da.
Ha, ada buradaydı, tamam.
Şu arkandaki adaya git.
Onu yapacağım, onu yapacağım.
Ee, kanka hani ince yapraklı küçük bitkiler var ya. Nereye gidiyorsun?
He.
Ha, on, ondan ip yap. Sonra e, etrafta mavi be, çarşaf gibi bir şey olacak. Onların ikisinden bulacaksın. Ondan bandaj yap.
Acaba bu çarptı ya.
Bilmiyorum ya ben yok susuz.
Çünkü ekran bir an bembeyaz oldu, yıldırım düştü amına bir yere.
Yok ben susuzluktan öldüm. Benim saat hala ötüyor ya. Senin de ötüyor değil mi?
Evet, susmuyor. Burada bir şey var, domuz bu.
Dikkatli ol. Ya ben yüzemiyor muyum ya? <laughs> Evet.
Domuz saldırıyor mu?
Küçük mü büyük mü?
Ya küçük mü büyük mü ben de anlamıyorum belki.
Eğer yengeçsen büyükse saldırır. Küçükse saldırmaz. Hani dev yengeç var ya.
Tamam bekle. Geliyor orospunun oğlu.
Tam saldırıyor da büyük demek ki. Ondan daha fazla et ve deri çıkıyor. Öldür ama derisini yüzme.
Öldüm, ben de öldüm.
Ciddi misin?
Evet, şaka yapmıyorum.
Sıçtık. Neyse se...
Hatta karakterim altına sıçmış.
Dur hemen.
Saat ötmeden.
Senin neyin var?
Senin neyin var lan?
Şimdi bekle.
Susuzluğum var.
Ee, tamam. Ben hemen yedek bandaj yapıyorum kanka.
Bir tane kokonat var.
Şu.
Sadece bir tane kokonat var. Hayda, bir tane var. Senin susuzluğun kaçtı?
Kanka benim iki, üç, üç tane şey var benim.
<clears throat> Oha Berk.
Gel. Al.
Nasıl becerdin onu? Bana da söyle ama.
Bilmiyorum al.
Ne a?
Ha tamam, var mı senin? Ben içiyorum o zaman bunu. Bu bitmiş zaten. Şimdi ne yapabiliriz? Dur şimdi motoru. Tipe bak, tapır tipe bak.
Bırak.
Kanka geliyor. Kanka geliyor. Atanı seni.
Kaç Berk, kaç.
Nereye kaçayım?
<laughs>
Puşlattık piç. Yüzünde mızrak var, yüzsüz ibne.
Çok iyi. Dur bekle, oraya kadar geleyim bekle. Onu söyleyeyim o.
Tırmanıyor. Tırmanıyor. Tırmanıyormuş. Ananı satayım.
<laughs>
Ta
Ha sen öldüğün için öyle çalıyormuş.
Ananı avradını, taşa tırmanan domuz mu olur?
<laughs>
Kanka mızrak yap, benim çantayı açabiliyor muyum? Dur bir bakayım. Açamıyorum. Bandaj bende kaldı. Keşke çant...
Niye şunun içine koymazsın ki ya?
İşte koyacaktım da unuttum. Yerden şey al, sopa al, mızrak yap. Geliyor geliyor.
Bacı seni tırmandı herif.
Uçuyor lan mı?
Herif seni tırmandı. Gel lan gel.
Ölmez kanka, dikkatli ol. Yüzsüz ibne iki tane mızrakla yaşıyor. Ananı satayım, kaçtı. Ha. Yok ölmedi. <laughs> Yüzünden aldım mızrağı. Al çabuk al. Al yüzünden.
Çocuğa.
Keşke atabilsem. İnşallah çantamı açabiliyorsundur. Güzel. Diğer mızrağı al. Kaçıyor, canı azaldı. Dikkatli ol. Bunda hiç canı azalmışa benzemiyor. <laughs>
Ben